Peki Pizza Ra firma sahibi Nur Buran Ergüz kuvvetli alkışlarla sahneye geliyor. Hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle? Öncelikle kırmızı ne kadar güzel yakışmış. Saçlarla son derece uyumlu.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Heyecanlı görünüyorsunuz.
Evet, heyecanlıyım biraz. <laughs> Bu kadar güçlü kadının arasında olmak gerçekten çok mutluluk verici. Ben Nur Buran, Pizza Ra'nın kurucusuyum. Pizza yemeyen çocuk kalmasın diye çıktığımız bu yolda bugün burada olmanın sevincini yaşıyorum. Güçlü kadınlara hayranım ve onlardan biri olduğum için çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum bu güzel organizasyon için. Çok sağ olun. <laughs>
Bizler de size teşekkür ediyoruz.
Biz de sizi tebrik ediyoruz.
Haydi bakalım. Heyecanımızı fotoğraf karesinde de paylaşalım.